Bilgisayarda Adobe Audition programı kullanarak ses kalınlaştırma ve aynı zamanda ses inceltme yöntemlerinden bahsediyorum. Ses dosyasını hazırlayın, başlayalım. Bilgisayarınızdaki bir ses dosyasını Adobe Audition programı ile açın. Bu alana çift tıklayarak açılan pencerede video dosyanızı ya da ses dosyanızı açabilirsiniz. Kendi cep telefonunuzla çektiğiniz bir video da olabilir bu. Daha profesyonel bir ses kaydı da olabilir. Ya da dilerseniz direkt olarak Audition üzerinden de ses kaydı yapabilirsiniz. Ben önceden hazırladım. Ses kaydım bu. Ses deneme 1-2, ses 1-2, prova. Şimdi bu sesi kalınlaştırmayı ve inceltmeyi öğreneceğiz. Ses değerleri üzerinde kalınlaştırma yapabilmemiz için bir efektimiz var. Efektin altına Time and Pitch seçeneğinin altına Stretch and Pitch seçeneğini seçiyorum. Burayı default olarak ayarlayalım eğer farklı bir seçenek varsa. Açılan pencerede buradaki play ikonuna basarak, oynat ikonuna basarak ses dosyasını oynatabiliyoruz. Ve aynı zamanda bu efektin uygulanması için de hemen solundaki bu ikona tıklamamız gerekiyor. Bu ikondaki işareti kaldırırsak ses dosyasını buradaki efekt uygulanmadan oynatacak. Onun için bunu işaretli bırakıyorum ve oynattığımda
Ses deneme 1-2, ses 1-2, prova.
herhangi bir düzenleme yapmadığımız için ses olduğu gibi çıkıyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu, çok küçük değerler oynayacağız burada. Burada yazan pitch shift seçeneği üzerinde oynama yapmamız gerekiyor. 0 bizim varsayılan yani kaydedildiği gibi olan ses rengimiz. Bu değeri artırarak sesi inceltebiliyor ve aynı zamanda düşürerek de yani eksi değerler vererek de sesi kalınlaştırabiliyoruz. Önce sesi inceltmeyi göstereyim. Tek sayı halinde artırarak deneyebiliriz mesela. Bunu 1 yapıyorum. 1 yaptıktan sonra işliyor ve play'e basabilirim.
Ses deneme 1-2, ses 1-2, prova.
Gördüğünüz gibi bir miktar incelme oldu. 2 yapalım. Tabii önce işlemesi lazım.
Deneme 1-2, ses 1-2, prova.
Ve 3 yapıyorum ve play tuşuna basıyorum.
Deneme 1-2, ses 1-2, prova.
Bu değerleri arttırarak gittikçe incelen bir ses rengine sahip olabiliriz. Şimdi tam tersine bakalım. Sıfıra tekrar dönelim. Kendi ses rengimizi unutmayalım.
Ses deneme 1-2, ses 1-2, prova.
Şimdi eksilere doğru ilerleyebiliriz. Eksi 1 diyorum. İşliyor. Play'e basıyorum.
Ses deneme 1-2, ses 1-2, prova.
Eksi 2 diyorum.
1-2, ses 1-2, prova. Ses deneme 1 2, ses 1-2, prova.
Eksi 3'ü deneyelim. Gördüğünüz gibi gittikçe kalınlaşan bir ses rengine sahip oluyoruz. Buradaki presetlere bakacak olursak lower pitch ve raise pitch değerleri de aslında bizim yaptığımız şekilde değişiklikler yapıyor. Lower pitch yaptığımızda gördüğünüz gibi bu eksi 5'i almış. Eksi 5 değerinde bir ses kalınlaştırma bize sunuyor.
1 2, ses 1 2, prova.
Eğer unutursanız kaça kadar almam gerektiğini diye buradaki presetlerden faydalanabiliriz. Raise de inceltme kısmı. Bu da 4 yapıyor gördüğünüz gibi. Bunlar Audition'la beraber hazır gelen presetler. Bu ikisini kullanarak ses rengi inceltme ve kalınlaştırma ile ilgili küçük bir hatırlama sağlayabiliriz.
Ses deneme 1 2, ses 1 2, prova.
Artık bu ses rengini değiştirmeyi, ses kalınlaştırma ve inceltmeyi nerede kullanırsınız? O da size kalmış. Bu eğitimimizde bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni eğitimlerde görüşmek üzere.